Ay, bir tane hamburger değil de artık bugün tatlı yiyelim ya. Her gün her gün hamburgerden sıkıldım. Heh.
Bu beyefendi nerede kaldı?
Evet, bu kek çok güzelmiş. Bunun sahibine gelelim. Merhaba, burası Gloria Jeans mi? Evet, hoş geldiniz. Buyurun, ne istemiştiniz? Bir tane kek alayım. Tabii ki hemen size bir kek verelim. Bir de durabilseniz. Buyurun. Teşekkür ederim. Kaç lira borcum? yirmi lira. Oo, çok iyiymiş. Tamam, aldım. Merhaba, hoş geldiniz. Siz ne istersiniz? Ben makarna almak istiyorum bugün. Çok güzel görünüyor makaron. Tamam, buyurun. Ben yemek... Aa, ne kadar sıra var yandaki dükkanda. Neresi burası? China Pub. China Pub'ın sorumlu çalışanı nerede? Aa, uyuyor. Uyumayın, kalkın. Dükkana gelenler var.
Ne? Aa, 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 geç kalmışım. Şu an ben dokuzda açıyorum, onda açmışım.
Çok geç kaldınız bugün.
Ben on.
China Pub Gloria Jeans diyor. Evet.
Merhaba, hoş geldiniz kedi çocuk.
Merhaba, hoş bulduk.
Ne istersin?
Neler var bir bakalım.
Hadi buraya oturun bakalım.
Hamburger.
Sen başka bir yere gideceksin. Buraya gitmen lazım.
Aa, tatlıcıya geldiniz. Hoş geldiniz. Ne istersiniz? Dondurma. Evet, buyurun. yirmi lira. Ay, her şeyde yirmi lira galiba. Çok güzel. Evet, yirmi yaptım buradan. Evet. Buyurun. Teşekkür ederim.
Ama benim güzelliklerim var. Bakın bende burada kaç T L olduğu yazıyor.
Aa, sizin menünüz var.
Evet.
Çok güzelmiş.
Çin hamburger var. Patates yirmi altı. Hamburger yirmi sekiz. Kek kaç?
Okuyun, ben buradan göremem.
iki yüz on beş.
Oo, çok pahalı.
Evet.
Tatlılar daha pahalı sizde.
Ice cream yüz, yüz sekiz.
Tamam.
Çin hamburgeri yüz T L'ydi. Ondan sekiz fazla. Ice cream. Su da on beş T L. Bir de şu var.
Tamam.
Fanta elimizde yok maalesef. Coca-Cola yirmi bir T L.
Hmm, fırınınız da çok güzelmiş sizin.
Evet.
Ay, bu fırında pişen yemekler güzel olur.
Ama ben de ama ben de hanımefendi
Oo, kasanız da var.
kasam da var. Bir de size sizle yarışıyorum. Ben mi daha çok para kazanıyorum, siz mi acaba?
Kasanızda problem mi var acaba? Ben iki tane yirmi lira sattım. yirmi artı yirmi. kırk liram oldu. Ha, aslında makaron da satmıştım.
Ama
Makaron otuz lira. yetmiş lira. Siz neler sattınız?
Hamburger istemiş kedi çocuk.
Burger Çin hamburgerimin
Çin hamburgeri.
yüz T L efendim.
Oo, çok pahalı.
Çalışmıyor.
Bazen hata olabiliyor. Evet, fark ettim. Siz ne istersiniz baykuş kız?
Şimdi şey yüz T L seninki kedi çocuk. Hmm. Başka sen ne istersin baykuş kız?
Hmm, soğan, Çin soğanı ve ananasla beraber.
Soğan var da ama ben on, burada yok onlar. Var da bizde ama bu kağıtta yok.
Hmm.
Onun, onun.
Patates o zaman. Çin patatesi ve kek.
Hayır, patates normal var.
Tamam, o zaman patates ve kek.
yirmi altı. yirmi altı. bir elli altı. yüz elli altı.
Evet, tamam. Hadi verin o zaman patatesimi, Çin hamburgerimi.
Patates.
Görmüyor musunuz? Burada.
Hmm. Patates. Şunu kaldır.
Tamam. Teşekkür ederim.
Kertenkele sen ne istiyorsun?
Kek.
Kek. iki, iki bin. Hayır.
Kek var işte, kek. iki yüz bir lira.
iki yüz beş lira.
iki yüz beş. Evet, keki alın verin çabuk. Çok az vaktimiz kaldı.
Alabilirsiniz. Başka?
Kahramanlık yapmaya gitmemiz lazım bizim.
Başka?
Tamam, bir de hamburger demiştim. Buyurun, hamburgeriniz hazır. Ay, siz çok satış yaptınız. Ben sadece kekler sattım. altmış lira tuttu.
Evet, ben daha güzelim. <laughs>
Tamam, bugünkü satış yarışını China Pop kazandı.
Hayır. Hayır.
Ne hayır?
Aa, düştüm sandalyeden. Siz iyi misiniz? Hemen ambulans çağırıyorum. Lü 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 lü. Ara ben ambulans.
Hemen gelin. Kertenkele çocuk düştü.
Tamam.
Ediz beş buçukta.
Sedye bindirin.
Evet, gelin burada bir onun kaşına gözüne bakın. Bacağına, koluna. İyiyse problem yoktur.
Ay kızı sen de hastaydın değil mi? İkinizi de iyileştirdim. Sana bir ilaç yazdım ay kızı.
Tamam.
yüz sekiz T L ilaç.
Oo, çok pahalı.
Heh, şimdi. Oh, bana ilaç yazmadı. Sadece bir dizimde bir bant verdi.
Tamam.
Görüşürüz çocuklar.
Görüşürüz çocuklar.